Merhabalar, ben Rafet. Bu videoda Archicad'de favorilerin neden ve nasıl kullanıldığını sizlere aktaracağım. İlk olarak Archicad'de favorilere neden ihtiyacımız olduğuna bakalım. Sol taraftaki araçların her birine favori olarak eklemelerde bulunabiliriz. Bunlar kimi zaman ofis standartlarımız, kimi zamansa özelleştirdiğimiz ayarlar olarak karşımıza gelir. Ve daha sonra bu elemanları kullanmak istediğimizde tanımladığımız ayarlarla geri çağırabiliriz. Şimdi de favorilere nasıl ulaşabileceğimizden bahsedelim. Bunu iki farklı yoldan yapmamız mümkün. İlki, elemanı seçtikten sonra sağ tarafında yer alan küçük ok işaretine tıklayabiliriz ve burada favorilerimiz görünür. Ya da elemanın ayarlarına girdikten sonra buradaki favoriler butonundan da aynı şekilde erişebiliriz. Diğer bir yöntemimiz ise pencere, paletler ve favoriler paletini ekrana getirmektir. Favoriler paletinin boyutunu ayarlayabiliriz ya da nasıl görüntüleneceğini tercih edebiliriz. Hatta buradaki ek ayarlarla iki boyut ya da üç boyut arasında geçiş yapabilir, farklı filtreleme seçeneklerini de burada görüntüleyebiliriz. Örneğin az önceki gibi eklenen çok fazla favorilerimiz olmasaydı ve kendimiz bunları ilk baştan yapmaya başlasaydık nasıl ilerleyebilirdik? Gelin ve de buna göz atalım. Gelin birlikte bir pencere elemanını özelleştirelim ve bunun üzerindeki yaptığımız değişiklikleri favori olarak ekleyelim. İlk olarak buradan bir pencere aracını tercih edelim ve ekranda yerleşmesini gerçekleştirelim. Pencere elemanımızı 3 boyut ekranda da incelediğimizde duvarın üzerine yerleştiğini görüyoruz. Ve gelin bunu biraz özelleştirelim. Şimdi de penceremizi özelleştirmeyi tamamladık ve artık projede görmek istediğimiz pencere elemanımız tamam. Şimdi de favori olarak kaydedelim. Bunun için elemanı seçtikten sonra ayarlarına geliyorum ve favoriler sekmesine ilerliyorum. Burada yeni bir klasör oluşturabiliriz ya da mevcut klasörlerimizin altına kaydedebiliriz. Ben yeni klasör oluşturma seçeneğini kullanacağım. Deneyelim. Pencereler yazdım ve oluşturduğum bu açılır elemanların altındaki pencereler klasörüne de favori eleman olarak ekledim. Ve alüminyum pencere olarak oluşturduğum elemanı buraya kaydettim. Diyelim ki başka bir projede de bu elemanı kullanmak istedik. Bunu nasıl yapabiliriz? Bunun da iki farklı yolu mevcut. Bunlardan birincisi bunu template dosyamıza kaydetmek ve sonraki Archicad açılışlarında otomatik olarak favorilerin gelmesini sağlamak. Bunun için dosya, farklı kaydet ve Archicad proje adlı seçeneğini kullanabiliriz. Bir sonraki Archicad açılışında diğer tüm ayarlarla birlikte favorilerin de gelmesini sağlayabiliriz. Diğer bir yöntem ise favoriler paletini kullanmak. Favoriler paletinde ek ayarlardan içeri al, dışarı aktar seçeneğiyle artık favorilerimizi taşıyabilir ve paylaşabiliriz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.